Vali Hasan Şıldak, Karesi Belediyesi tarafından restore edilerek hizmete açılan Balıkesir'deki medeniyet mirasının anıtsal yapılarından olan Yıldırım Bayezid Külliyesi İmarethanesi'nin, Karesi Belediyesi Kültür Sanat Evi olarak hizmete açılması dolayısıyla düzenlenen programa katıldı. Vali Hasan Şıldak açılışta yaptığı konuşmada tarihi yapının kent yaşamına kazandırılmasının önemli olduğunu belirtti. Şıldak, bu güzide binanın restore edilmesi, tekrardan hayatın içine dahil edilmesi tarihimize sahip çıkmaktır. Ecdadımızın eserini korumaktır. Ondan da öte yaşanılır hale getirmektir. Belediyelerimizin bir görevi de bu tür binaları, bu tür yapıları sosyal hayata dahil etmek. Balıkesir'de bunun en güzel örneklerini görüyoruz. Büyükşehir ve ilçe belediyelerimiz bu örnekleri bize bolca yaşatıyorlar. İçinde yaşadığımız dönemde görülen o ki bu noktadaki hassasiyet, duyarlılık, sahiplenme, yeni vizyonlarla bu binaları, bu eserleri tarihin süzgecinden geçirip damıtarak tekrar hayatın içine dahil etme faaliyetleri çok sık rastlanır hale geldi. Gurur verici olan bu gelişmede emeği olan herkese teşekkür ve takdirlerimi sunmak isterim. Bu örneklerin çoğalmasını bekliyoruz. Şeklinde konuştu. Konuşmaların ardından Karesi İlçe Müftüsü Hasan Canlı tarafından dua ile açılış kurdelesi kesildi. Vali Şıldak ve beraberindekiler açılışın ardından Kültür Sanat Evi'nde Balıkesirli sanatçılar tarafından beğeniye sunulan tezhip sergisini de gezdiler.